Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu an
Bugün kar vlog çekiyoruz ve bu tavşanı ben yaptım.
evet, kar yağıyor şu an değil mi Zeynep?
Evet.
Hadi çıkalım mı yukarıya?
Harika bir kış mevsimi. Eğer bu e, kışta kar yağmazsa gerçekten ağlardım.
Zeynep Duru ne yapıyorsun?
Sana kar savaşı.
<laughs> Kartopu mu yapıyorsun?
Aa, kardan adam yapalım ama çok minik.
Yapalım mı?
Evet, çok minik.
Hadi kardan adam da yapalım.
Arkadaşlar kar topu yaptım.
<laughs> Evet, çok güzel kar yağıyor değil mi Zeynep?
Üç, iki, bir.
Atma, atma.
Atacağım.
<laughs> At hadi at. <laughs> Bacağıma geldi Zeynep.
<laughs>
Hadi ilerle bakalım. Bizim araba neredeydi?
Acaba kardan adam yapabilir miyim?
Kardan adam yapılır ama biraz daha yağması lazım.
Bizim araba. Kar.
Sabah sabah güne karla uyandık değil mi?
Bugün kar, evet. Bugün kar yiyelim anne.
Kar mı yemek istiyorsun? Biz çocukken çok yerdik biliyor musun Zeynep? <laughs>
O kardan da
Evet. Hadi arabanın üstüne yazı yazalım mı?
Aa, evet.
Hadi yazı yazalım. Huu.
Yazıyorum.
Yaz bakalım. Ne yazacaksın?
Aa, <laughs> olmuyor. Aa, ama buradaki kar daha güzel.
Parmağınla. Yazılıyor mu?
Olmuyor.
Kar küreme aracı geliyor Zeynep.
Ya.
Bütün karları götürecek.
Ya.
Eyvah, bize kar kalmayacak.
Ya. Kar küreme aracı küreme.
Arkadaşlar biz çok istiyorduk. Biz çok istiyorduk değil mi? Kar yağsın oynayalım diye.
Evet.
Bir türlü yağmamıştı.
Evet.
Ne yazıyorsun?
Ee,
Like diyor. Videomuza like atın diyor arkadaşlar.
ve A.
<laughs>
No.
Abone olun ve like atın diyor Zeynep.
Evet arkadaşlar. Like atıp abone olun.
Şimdi şöyle kocaman bir kar topu yap bakalım.
Tamam. Arabadan da.
Oh, al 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 al. Kocaman kocaman. Yerlerde de vardı az önce kar küreme aracı geçti ve bütün karlar gitti. Değil mi Zeynep?
Evet. Ama kar küreme aracı yüzünden.
Evet. Bizim arabanın üstüne kardan adam yapalım. Okul, okula öyle mi gidelim?
Evet.
<laughs> Okullarda tatil olmadı arkadaşlar. O kadar kar yağıyor ki şu an hala tatil haberi gelmedi.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama ben okuluma gitmiyorum.
Nasıl gideceğiz hiç bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum.
Yürüyerek gidelim. Biraz uzak ama olsun, yürüyelim.
Evet. Olsun.
<laughs>
Yürüyelim. Anne sen de oynasana.
Ben şu an video çekiyorum, o yüzden oynayamıyorum. Ama şimdi kapatayım videoyu, seninle birlikte oynayayım.
Dur.
Bitince de bitmiş halini gösterelim arkadaşlara, tamam mı?
Tamam. Ama ben şöyle böyle dik bir şey yapacağım. Yani normal kar topundan falan yapmayacağım böyle.
Tamam. Her yer bembeyaz oldu arkadaşlar. <laughs> Hadi başla. Başladı. Hayır, kameraya gelecek Zeynep. Evet, kartopu savaşı başladı arkadaşlar. <laughs> Hem çekip hem savaş yapamıyorum maalesef. Gel gel. Hayır. <laughs> Hücum. Hücum. <laughs> Kara yatırayım mı seni? Ha? <laughs> Hücum. Hücum.
Hücum!
<laughs>
Hücum! Al sana kar.
Al sana kar.
Al sana kar.
Al sana kar. <laughs> Oh, yüzüne geldi Zeynep. Hadi at hadi.
Ben çok büyük bir kartopu.
Hadi en çok kim kar topu savaşı yapıyor hadi. En çok kim vuruyor?
Dur.
<laughs>
Ee,
Ağzına girdi.
gir.
<laughs>
Eh. Arkadaşlar biz okula geç kalıyoruz, o yüzden hemen hazırlanıp okula gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.